Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen, nasılsın?
İyiyim abi. Biraz Trump'ın kafa karışıklığıylayım ama iyiyim.
<laughs> Tarifelerin etkisini konuşacağız.
<laughs>
Geçen hafta konuştuk ama yine bir şeyler değişti. Bu sefer biraz da Türkiye etkisine de değineceğiz. Onun dışında ilk çeyrek bitti. İlk çeyrek finansallarını Mayıs başında almaya başlayacağız. Hangi sektörlerde neler bekliyoruz? Veriler nasıl oldu? Biraz bunları toparlayacağız. İsterseniz tarife tarafıyla başlayalım. Geçen hafta konuştuk. Geçen hafta bizim yayından sonra da bir sürü şey oldu her gün.
Bambaşka bir sürü şey oldu.
Amerika tarafında da borsa aslında, yani Amerika borsası da S&P 500 işte endeks, Borsa İstanbul gibi ilerlediğini gördük. Açıklamalara göre %10'lar %5'ler gitti <laughs> geldi. İlk önce pandemiden sonraki en büyük düşüşü gördük. Ama en son çarşamba akşamı gelen işte Trump'ın alım zamanından sonra yaptığı açıklamalar ne oldu? Çok kısa oraya değineyim. Tarifeleri AB tarafında, Avrupa Birliği tarafında geri çekti. %10 sınırında tuttu. Çin'e ise uygulanacak dedi ama 90 günde bir durdurdu. Yani genel. Aslında burada günün sonunda ne oldu? Avrupa Birliği ile Türkiye işte hepimizi kattığımızda %10'luk kısmında kaldık. Çin'le artık orada bir ticaret savaşı başlayacak.
Hı hı.
İstersen oradan başlayalım.
Evet, yani resmen oynaklık haftası oldu. Biz tabii biraz alışkınız ama onlar pek alışkın değiller buna.
<laughs> Biz burada büyüdük.
Bizim derimiz kalın biliyorsun.
<laughs>
Tabii yine günün sonunda aslında göze alamadılar. Yani bu kadar sert bir ticaret savaşını henüz göze alamadılar. Trump hani insanların üzüldüğünü gördüm, o yüzden geri adım attım dedi. Amerika'da hisse senedi Türkiye gibi değil. Yani Amerika'da hisse senedi demek emeklilik demek.
Evet.
Bizim gibi varlıkların %12'sini 13'ünü hissede tutmuyor bu insanlar. %40'ları %45'leri hissede tutuyor. Ve yani emekliliği olan bir insanı üzerseniz de bunun çeşitli size yansımaları olur. O yüzden geri adım atmak zorunda kaldılar. Genel anlamda hani 75 tane ülke bize karşı bir tarife uygulamadı. Bunlar bize bir düşmanlık yapmadılar. O yüzden bunları şimdilik 90 gün erteliyorum. Buna bakacağım ama Çin'e olan tarifeleri ertelemiyorum. Tam tersi arttırıyorum çünkü Çin bize misilleme yaptı dedi Trump.
Arttırıyor.
Bu bizim açımızdan tabii daha olumsuz bir senaryo oldu. İlk versiyonu, tarifelerin ilk versiyonu bizim için daha iyiydi. Herkes gibi bize de %10 baz bir gümrük vergisi konulmuştu. Ama bizim bazı sektörlerde rekabet ettiğimiz Güney Asya gibi ülkelere çok yüksek tarifeler uygulanmıştı. Biz de hatta işte bununla ilgili araştırma da yaptık biliyorsun. Burada da konuştuk. Bazı sektörlerde biz de pazar payı kapar mıyız diye. Biraz evet, mobilya, hazır giyim, tekstil vesaire gibi.
Mobilya, tekstil. Aynen.
Tabii taca çıktı bu Araştırmada yani herkesin yaptığı analizler gibi. Zaten görmüşsündür. Herkes böyle bir önden not koyuyor. Hani bu yazı tarife öncesinde yazılmıştır. Bu video tarife öncesinde çekilmiştir diye. Yani çok daha hani karışık günler olabilir ama şimdi biraz daha hani belki 90 gün bir sakinleyebilir piyasa. Çin özelinde biraz hani işte fiyatlamalar olur. Çin bu işten daha olumsuz etkilenecek şirketler belki kötü fiyatlanabilir. Ama geri kalan en azından o dipten bir tepki aldı borsalar. Ya bizim için biraz daha olumsuz oldu. Bence ilk versiyon çok daha iyiydi bize yansıması.
Ya Çin tarafından bence şeyi beklemiyorlardı. Okuduğumuz kadarıyla da bu kadar misilleme, geri adım atacağını herkes bekliyordu. Şimdi hani ben bildiğimcilik de var biraz çünkü bir baktım herkes pozisyon almış, bir şey olmuş. Ama burada Çin'den bence böyle misilleme beklemiyorlardı. Yani bir müzakere alanı oluşacak diye düşünüyorduk ama Çin'de işte %84 biz de yapıyoruz deyince o %100'ün üstüne çıkardı falan. Yani bence o tarafta da anlaşılacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Türkiye tarafına kötü yansır dedik. Burada da tabii sektörlerden dolayı. Çünkü bizden Çin her sektöre girdi. Bunu geçen hafta da konuştuk. Ama burada Çin'in güçlenmesini Amerika'nın haklı olduğu yer neresi? Diyor ki biz Çin'e tarife uyguluyoruz ama diyor vergi. O da gidiyor başka ülkelerde tarife uygulamadığımız yerde fabrika açıyor. Bu sefer daha kötü oluyor çünkü fabrika açtı, yatırım yaptığı ülke de oraya bağımlı oluyor. Bu sefer Çin'den kurtulamıyor. Aslında şu an işte Chery'nin, BYD'nin biz yatırımları gibi düşünebiliriz. Günün sonunda bu insanlar, yani bu yatırımcılar yatırım yaptığında orada bir istihdam sağlıyor. Orada bir yani tüketimi aslında yaratan kişiler oluyor.
Tabii.
Ve onlar yatırımı çektiğinde bu sefer orada bir problem çıkacak. Dolayısıyla bu ülkelerde işte Vietnam'da mesela bu ülkelerdeki %10'luk kısım aslında Çin bu barajı geçiyor, engeli geçiyor diyorlardı. Nereye gideceği belli değil ama çok sert. Yani karar açıklandıktan sonra %10 endeksi aldılar. 2008'den beri yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da böyle bir şey yaşanmamış.
Evet.
Hani bizde şimdi %10, %7 artık biz alıştık gerçekten. Başta da güldük söyledik. Ya yarın %5 düşse ne haber gelecek diye bekliyoruz ama Amerika'da böyle değil. Borsa tarafı daha güçlü ses getirdi diyebiliriz orada.
Kesinlikle. Onlar hiç alışkın değil. Bir de tabii bu kadar yani Trump konusunda bütün hikaye bunları yapmaz şeklindeydi hatırlıyorsan. Yani iş insanları da büyük bir hayal kırıklığı içerisinde. Trump biliyorsun gelmeden önce inanılmaz bir önden hareketi oldu. Geldikten sonra da devam etti bu hareket. Fakat sonrasında büyük bir hayal kırıklığı yarattı herkes tarafında. Çünkü söylediği her şeyi yapmaya başladı. Bir önceki döneminde söylüyordu. Yine büyük vaatleri vardı ama tam olarak bunların altını doldurmuyordu. Yani biraz daha popülist söylemlerde bunlar. Daha çok pazarlık malzemesi olarak bunları kullandı. Fakat şimdi biraz daha hani sert ve altı dolu geliyor. Bu da tabii ikinci döneminin olması. Yani bir dönemin daha olmama rahatlığından, rehavetinden kaynaklanıyor. O yüzden biraz iş insanları hayal kırıklığına uğradı. Bakalım yani bu taraftaki gelişmeleri daha izleyeceğiz. Çok da fazla konuşmak istemiyorum. Bir an önce şeye geçelim.
Çünkü değişiyor.
Çünkü belki bu konuştuğumuz yani bir hafta sonra çöp olabilir maalesef.
Kesinlikle biz asıl işimiz iç pazar borsaya dönelim.
İç pazar karışık. Yani biz de hacimsiz ilerliyoruz son yaşanan olaylardan sonra ama bilanço dönemi başlıyor. Burada da her zaman biz diyoruz endeks hacimsiz olabilir, endeks gitmeyebilir, haber akışı kötü olabilir ama iyi hisseler bir yerde değerini buluyor.
Hı hı.
Ki bunu da şeyde gördük. Bu 19 Mart olaylarından sonra aslında yine getiri anlamında özellikle sanayi tarafı işte bankacılık falan geri çekilince X dediğimiz yani bist100 dış şirketlerin daha iyi getiri sunduğunu gördük. Burada tabii beklentisi olanlar vardı, beklentisi olmayanlar vardı ama günün sonunda şirketler iyi bilanço açıklayacaksa bunu bir yerde fiyatlıyor. Fiyatla değer her zaman buluşuyor.
Hı hı.
Nisan sonunda almaya başlayacağız. Mayıs'ın ilk haftası gibi de hızlanacak. Burada istersen bankalarla başlayalım. Sana pası öyle atayım. 2024 son çeyreğe göre net faiz marjında iyileşme bekleniyor.
Hı hı.
Tabii ki gelecek beklentiler enflasyonla paralel düştü. Yani bu sene hikayesi olmaktan biraz çıkıyor.
Hı hı.
Ama önümüzde de bir bilanço sezonu var bankacılık endeksiyle.
Yani ilk kısma çok bir iki ekleme yapayım. Katılıyorum. Bu çeyrek biraz daha böyle normalde hatırlarsan böyle uzun zamandır böyle bilanço dönemlerini beraber takip ediyoruz. Yayınlardan önce de hani beraber gidiyorduk.
Evet.
Hep böyle alfaları hani bulma ve hani onların hatta belki iyi gelen sonuçlardan sonra da oralara bir şekilde pozisyon alma şeklinde bir yatırım tarzımız vardı. Bu çeyrek bunun için fena olmayabileceğini düşünüyorum ben. Yani biliyorsun 3-4 çeyreklik hiç böyle bir şirket, böyle bir hikaye bulamıyoruz biz. Çok ciddi anlamda sıkılaşmanın bozduğu bilançolar, yüksek faizin işte ciddi hırpaladığı bilançolar var, şirketler var. Biraz bu çeyrek böyle eski günlerdeki gibi olabilir. Neden? Birazdan sanayi tarafı için detaylandırırız. İlk defa böyle biraz euronun arttığı bir çeyrek bitirdik biz. Yani evet, sonda oldu bu hareket. Yani aslında hani biraz daha böyle Mart ayının hikayesi gibi oldu bu. Ama yine de Euro'da ciddi bir artış oldu. Onu söylemem lazım. Bankacılık tarafıyla başlayalım. Evet, kredi mevduat tarafında bir artış göreceğiz. Aslında 19 Mart'tan sonra bankalarda inanılmaz satışlar oldu biliyorsun. Çünkü beklentiler bozuldu burada. Faiz indirim beklentileri ötelendi. 17 Nisan'da muhtemelen faizin inmediğini göreceğiz. Yani şu anda konsensus biraz daha sabit kalması yönünde. Ama bunun etkisi daha hani minimal olacak. Çünkü mevduat faizlerinin kredi faizlerine göre daha hızlı düştüğünü biz gördük bankacılık tarafında. 2024'ün son çeyreğine göre bir miktar iyileşme olacak. Menkul kıymetler tarafından da büyük bir gol beklenmiyor bankalarda. Evet, orada ciddi bir tahvillerde sıkıntı oldu biliyorsun. Hatta işte para piyasası fonları getirisi üstünden hep bu konuyu değerlendirdik. Bankalar genelde vade sonuna kadar tuttuğu için bunu pek fazla gelir tablosuna yazmıyorlar. O yüzden menkul kıymet portföylerinden de çok ciddi bir zarar görmeyeceğiz. O anlamda aslında hani genel olarak bilanço dönemi banka, çünkü banka ciddi bir yer kaplıyor borsada. Çok böyle bankacılık tarafından çok ciddi olumsuz bir etki görmeyeceğiz. Onu söyleyebiliriz. Yani bu olumlu taraf.
Sanayi tarafında da yavaş yavaş girebiliriz. Dediğim gibi yani euro etkisiyle daha iyi bilançolar, daha iyi, özür dilerim, marjlar görebiliriz burada.
Bankacılıkta şey ekleyeyim ya, zaten sen fiyatlama içine dedin son olaylardan sonra. Son bir ayda mesela şimdi Akbank açtım. %33'lük bir değer kaybı var. Bence artık burası da fiyatladı. Şu an artık o konsolide olma çabaları.
Hı hı.
İyi gelen finansallar fiyatlar mı? Tabii bu biraz da ya bankacılık sadece finansallar değil, haber akışı çok önemli.
Çok.
Yani genel piyasadaki haber akışı çok önemli. Çünkü endeks burada. Ama o bizim işte pahalı fiyatlanıyor, piyasa değeri, defter değeri buraya geldi kabaca dediğimiz yerlerden de artık fiyatlamasını yaptı bence fiyatın içinde diye düşünüyorum. Sanayi tarafı, sen Euro'dan bahsettin. Ya burada dolar hep konuşuluyor, dolar bakılıyor ama işte maliyetler de genelde Euro oluyor. Enflasyondaki o problem aslında buradan kaynaklanacak.
Hı hı.
İkinci yerde tabii ki marjlar etkilenecek. Fiyat geçişleri yapılmıştır. Burada sadece sen söyledin, ne kadarın Mart, ne kadarın Nisan olduğu belli olmadığı için hani ilk çeyrekte çok görebilir miyiz ondan emin değilim.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben de sana katılıyorum. Bence yani bir son bir buçuk sene sonra o bazı yerlerde marj artışlarını görebiliriz sanayi tarafında. Çünkü %20'ye yaklaşık bir euro artışı var ki bu sanayinin zaten sürekli istediği bir şeydi. O yüzden bu tarafta olumlu şeyler var. Banka dışına geçelim. Bizim sene başındaki yaptığımız yerlerde konuştuğumuz yerde havacılıkla beraber leasing, factoring, işte varlık kira yönetimi ve tasarruf, finans.
Hı hı. Yönetimi. Hı hı.
Burada leasing tarafında ve factoring'de veriler iyi geliyor. Bir ay geriden geliyor ama en son işte leasing verileri geldiği gün hatta çok iyi fiyatlama oldu. Yanlış hatırlamıyorsam tavan kapatan şirketler vardı. Burada veriler iyi gelmeye devam edecek diye bekliyoruz.
Kesinlikle bu tarafa ayrı bir parantez açmak lazım. Çünkü banka dışı finans tarafında bence iyi bilançolar alacağız. İşte zaten enflasyon muhasebesi yok, bunu hep konuştuk.
Aynen.
Artı leasing ve factoring tarafında konjonktürel anlamda da bence iyi gelişme var. Leasing tarafındaki konjonktürel gelişme biliyorsun Merkez Bankası'nın getirdiği kısıtlar. Yani bankaların işte yabancı para kredi büyümelerine getirilen kısıt. Burada leasing tarafına bir iştah arttırıyor. Dediğim gibi Ocak verisini almıştık. Orada veriler çok iyi gelince leasing şirketleri iyi tepki gösterdi. Yarın, yani bu videonun yayınlandığından bir gün sonra pazartesi günü 15'inde de Şubat verileri gelecek leasing'de.
Evet.
Yine iyi bir Şubat verisi bence gelecek. Çünkü daha bu işte 19 Mart hikayesinin başlamadığı dönemi içerecek o tarafta. Şirketler bankalardan yabancı para bulamadığı zaman mecburen leasinglere yönelecekler. O taraftan iyi bilançolar gelebilir. Factoring, faiz indirimi gecikmesi bu tarafta factoring tarafını destekleyebilir.
Evet.
Çünkü biz ciddi anlamda bir zaman kaybettik burada. Ve bir süre daha yüksek kalacak faizler. O destekleyecek. Tasarruf finansman, ben Mart verilerinin biraz daha kötü geleceğini düşünmüştüm. Bence fena gelmedi veriler. Mart'ta çünkü yani 19 Mart hikayesinden sonra insanlar bu tip durumlarda hep bir durup düşünebilirler gibi düşünmüştüm. Ama hiç fena değil sözleşmeler.
9 milyar civarında sözleşme geldi katılım ev tarafından.
Evet, zaten tek mecburen şirket var.
Aynen, tek şirket var o yüzden. Hı hı.
Ben hani biraz belirsizlik kalktığı zaman, yani o sis bulutu kalktıktan sonra daha da iyi sözleşmeler gelebileceğini düşünüyorum. O tarafta da bence iyi bilanço alacağız. Varlık yönetimi hikayesi de bağımsız denetim hikayesi. Biliyorsun yarı yıllık ve yıllıklarda bağımsız denetim var. Bağımsız denetimin olmaması biraz birinci ve üçüncü çeyreklerde biraz karşılıkların iyi katlamaması ve net karın biraz daha iyi gözükmesine sebep oluyor. Öyle bir etki görebiliriz. Bunları ya banka dışı finansı böyle bence sınıflandırabiliriz.
Gayet güzel özetledin. Havacılığa geçelim bir de istersen. Otomotivle havacılığı beraber konuşalım. Havacılık tarafında yani Brent'i konuşmak istemiyorum çünkü Trump'tan gelen haber akışına göre artıyor çıkıyor ama burada hep şey var. Daha önce de konuşmuştuk. Tekrarlamakta fayda var. Brent'in çok düşmesi havacılık sektörüne işte çok iyi yarıyor.
Hı hı.
Marjlar uçacak diye bir şey yok. Zaten yatırım ilişkileri görüşüyoruz. Onlar da kendileri hani izleyicilerimizle görüşebilir. Mail atabilirler, ulaşabilirler. Brent'in çok düşmesi aslında hedge'li bir yer olduğu için zaten %50'si neredeyse. Brent'in çok düşmesi bu kadar da karlılığımızı etki etmeyecek diye söylüyorlar. Ama günün sonunda bir turizm sezonu yaklaşıyor. Mevsimi geliyor, uçaklar uçuyor. O zaman Türk Hava Yolları mantığıyla mevsim yaklaşıyor. Burada veri anlamında ya bizim beğendiğimiz taraf Pegasus tarafı burada. Türk Hava Yolları'nda hem kargo tarafı yatay geldi hem de yolcu sayılarında ve dolulukta biraz problem var. Tabii ki onlar daha uzun uçuşlar yapıyor. Ayrı segmentte, low cost tarafında değil ama Pegasus'un verilerini henüz almadık son ay için.
Hı hı.
Ama verileri iyi gelmeye devam ediyor. TAV tarafında yine yatay bir %4'lük büyüme var ama Antalya tarafında işte hem açıklamalar turizm için hem de genel açıklama okuduğumuzda yine bir büyüme bekleniyor turizm tarafında. Ki son böyle bu kur hareketi de çok az da olsa bence etkileyecek TL'nin değer kaybetmesi iyi anlamda. Çelebi var, veri yayınlamıyor ama oranın da büyüdüğünü finansalları aldıkça verilerden görüyoruz. İşte geçtiğimiz senenin son çeyreğinde %30'luk bir artış vardı yer hizmetleri tarafında. Ki kargo tarafı da büyüyor. Burada bence havacılıkta hala yani şu an bir sektör söyle desem bana bu konjektürde son şeyi bırakıyorum tabii. İşte İran, İsrail, Suriye olaylarını kenara bırakıyorum.
Hı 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 hı.
Çünkü o hep bir risk olmaya devam edecek ama şu an için hafta içi gelen açıklamalarla beraber tansiyon biraz düşmüş olabilir. Ya, havacılığı ben favori sektörlerden biri olmaya, görmeye devam ettiğimi söyleyebilirim.
Kesinlikle çok güvenli. Yani işte yakın zamanda görüşmüştüm hem Türk Hava Yolları hem Pegasus'la. Şu an için hani hiçbir sorun görmüyorlar. O tarafta dediğim gibi yani hedge mekanizması biraz farklı çalışıyor. Bir kısmını spot'tan aldıkları için aslında kısmi bir olumlu etki olabilir yani Brent'in düşmesi. Ama şu anda iki şirketin de yaptığı hedge mevcut Brent fiyatının üstünde. Yani şu anda aslında yaptıkları hedge'den zarar görüyorlar. Ama bu işin doğası böyle. Yani bugün işte Brent 60 dolarlara çok yakın. Ama bugün 90 dolar olsaydı başka bir şey konuşacaktık.
Aynen.
Ve bütün bu hikaye aslında öngörülemeyen Trump'ın yarattığı hikayeden kaynaklanıyor. O yüzden aslında hani hava yolları da maliyetlerini bilmek zorunda oldukları için bu hedge'i yapmak durumundalar. Dediğin gibi mesela keşke Turkish Cargo ayrı bir şirket olsaydı şu anda. Çünkü ben bu 90 günlük aranın çok ciddi bir ithalat etkisi yaratacağını düşünüyorum. İnsanlar yani işte yarın öbür gün Trump'ın ne yapacağı belli olmaz deyip bence ithalatlarını arttırabilirler. Yani stok, evet, yani stok yapabilir şirketler.
Talep öne çekilecek.
Mesela isterdim çünkü ciddi bir hava trafiğinin, hava kargo trafiğinin olacağından bahsediyor yurt dışında analistler. İsterdim keşke mesela Turkish Cargo olsaydı. Çünkü Türk Hava Yolları için %14'lük, %15'lik bir paya sahip, çok etkisi olsa bile çok minimal olur diye düşünüyorum. O tarafta O yüzden genel anlamda talep konusunda da sormuştum. Daha yakın zaman önce görüştüm. Talep konusunda yaza dair bir korkuları yok havacılık sektörünün. Avrupalılar da biraz son dakikayı bırakıyorlar. Biraz bize benzediler pandemiden sonra. O yüzden şu an için daha hani net bir şey söyleyemediler ama olumsuz bir şey beklemiyorlar. Yani çünkü ben biraz şeyden korktum. Bu 19 Mart olaylarının acaba Avrupalı turistlere yansımasından. Herhangi bir problem görmüyorlar. Bence kesinlikle sana %100 katılıyorum. Çok güvenli bir liman.
Otomotiv beyaz eşya yapıp kapatalım. Otomotiv tarafında verileri alıyoruz. Burada Ford Otosan'ın hikayesi dışında çok bir hikaye yok yani, göremiyoruz. Tofaş'ta işte Stellantis birleşmesi hala bekleniyor ama burada bence kaçırılan bir şey var. Stellantis birleşmesi olsa bile tabii ki etkisi olacak olumlu anlamda ama Stellantis'in işleri nasıl gidiyor Avrupa'da ona bakmak lazım. Onun da finansalları ve hisse getirisi çok çok kötü. Doğaç tarafında konuşuyoruz. Türkiye'de Mart ayında piyasa rekor kırdı ama genel çeyreğe baktığımızda yüksek baz etkisiyle de çok büyüme görmedik. Ford Otosan büyümesini devam ettiriyor. O ayrı bir hikaye uzun vadeli ama otomotiv tarafında ilgi çekici hikayeler bence yok.
Mart verileri iyi geldi bu arada.
Evet.
Mart'ta da muhtemelen yani bu euro artışı etkisi olabilir. Yani Euro'nun çünkü esas hareketi Mart'tan sonra başlıyor ve o euro kurunu görüp hemen fiyatlara yansıyacağını düşünen tüketici birazcık talep göstermiş olabilir. Çünkü biliyorsun Ocak, Şubat kötüydü. Mart'ta rekor geldi yine. Yani Mart rekoru geldi tarihsel anlamda.
Evet.
Ona bağlıyorum ama zaten hep konuşuyoruz. Yani bunun marjlara bir olumlu yansımasını görmüyoruz. Katılıyorum. Ford bence hem euro artışından olsun hem ihracat kasının güçlü olmasından kaynaklı biraz daha avantajlı bir yerde ama otomotiv konusunda bence hani şu an için pek olumlu bir şey söylemek zor.
En güzel işte %70 Avrupa ihracat yapıyoruz. Euro'nun artması ihracatımızın artacak olma ihtimali bize yarayabilir diyelim. Beyaz eşya tarafı verilerin kötü gittiği diğer taraf. İşte Şubat verilerini aldık en son. Ocak Şubat baktığımızda iç pazar %15 küçülüyor. İhracat %6 küçülüyor. Üretim %3'lük küçülüyor. Yani genel bir küçülme var. Buradaki tabii ki çok ihracatçı bir sektör. Yani biliyorsunuz zaten Avrupa tarafında. Ama hem sıkı para politikasının yani devam etmesinin uzama ihtimali diyeyim, faizlerin inmeme ihtimali hem de Avrupa tarafındaki o gevşemenin hızlı olmaması burada da sonuçları kötü getirmeye devam ediyor. Belki yılın ikinci yarısında daha iyi sonuçlar alabiliriz.
Çin'e uygulanan tarifeyi mesela burası nasıl, yani burayı nasıl etkileyecek merak ediyorum. Buradan bir hikaye çıkacaksa ihracat da çıkacak. Çünkü ben uzun bir süre daha yurt içinden öyle bir hikaye çıkacağını düşünmüyorum. Daha bir süre daha yüksek kalacaksa faiz, çok insanların beyaz eşyasını değiştireceğini düşünmüyorum. Yani bu çünkü biraz faiz hadleriyle alakalı bir konu. Ciddi bir talep yaratamayabiliriz biz daha beyaz eşyada içeride. Çünkü biliyorsun yani iç tüketimde çok daha fazla bir üretimimiz var. Yani bizim bunu ihraç etmemiz lazım zaten. Avrupa dediğin gibi problemli. Bakalım yani Çin biliyorsun çok, yani Türkiye ve Çin yani dünyanın en fazla üreticisi iki ülke beyaz eşya tarafında. O tarifelerin buraya yansımalarını takip edeceğiz.
Onu da artık son 2 ay 3 ay içinde görmek lazım diyelim. Çünkü tarifeler sürekli değişiyor.
Evet.
Bu hafta böyle bir genel sektörleri konuşalım dedik.
Evet.
Önümüzdeki haftada belki yine ikincisini yaparız. İşte gayrimenkul sektörüne değinmedik, enerji sektörüne değinmedik.
Aynen.
Yorumlarda da varsa böyle hisseden ziyade sektör bazlı konuşmak istediğiniz, sizlerin beğendiği sektörler, bunları da bekliyoruz.
O arada belki aracı kurumların da kar tahminleri vesaire gelirse belki onları katarız programımıza.
Evet, evet. Güzel olur. Güzel olur. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi pazarlar.
İyi pazarlar.